Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brainrot 2. Evet, devam edeceğiz dostlar. Bakın dostlar, şu arkada görünen şeyi almıştık hatırlıyorsunuz. Fakat çalınmıştı maalesef. Biz de çalmıştık. Ama bazı şerefsizler gelip Brainrot gıdımızı çalmıştı bizim. Çok kötü oldu. Çok kötü. Ne oluyor oğlum? Ah, <laughs> var ya, çıktım ha, çıkmasam kesin çalacaklardı bir şeyi. Yemin ederim kesin çalacaklardı bir şeyi. Lan şerefsiz ibne köpek. <laughs> Ulan da oyuna girer girmez yaptı yapacağım oğlum. Şuna bak. Ben bir kırsın kırsın. Pırısın pırra. Pırı bizim bari. Evet bakalım. Rainbow Florofilla, Florofilla, bana bir de gama di gama da ba da ba. Sıkı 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 sıkı. Sıkı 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 sıkı. Surprise motherfucking bitch and nigger come on. Ah be ya. Aa bak işte bizim çaldığımız. Ama maalesef gitti artık elimizden.
Mummio Rabbito.
Gitti.
Mummio Rabbito.
Sıfır. Yarra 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 yarra.
Leru leru leru.
Ya da ortaya bir yere bırakacağım. Millet yürürken ayağına dağılsın dağılsın. Pipi potato. Potato pipi. Oh my god. Oh my god. Nigga. Legendary frito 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 frito. Aa, aa. Aa. Ya ya Allah Allah, what the banja. Surprise motherfucker. Abi şimdi böyle AFK yapıp içeri sıkacağım.
Sıkıl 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 sıkıl. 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 Sıkıl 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 bıdık sıkıl kılıka kılıkda. Wow! Oha! O ne oğlum? Oha be! Oğlum bu ne lan? Oha, ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Aga bana et ya, bir boka yaramıyor. Trallallero trallalla. Kavi cappuccino cappuccia. Kamiyahu vahança. Megar. Megar.
Sigma Boy.
Negar. Negar.
Svinina Bombardino.
Negar. Negar. Sigma'yı ben alacağım. Negar. Negar. He? Yarra! Ne oldu lan köpek şerefsiz iti senin Allah'ın belası cezası pislik köpek. İt anasına tükürdüm. Baga girmiş orman çocuğu. Motherfucker biçim besaka değil gaga baca baba. Babacı. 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 Babacı.
Tim Cheese.
Tim Cheese'i kim aldı lan?
Tim Cheese.
Tim Cheese. Tim Cheese. <laughs> Ananı severim kardeşim. Unutma beni. Senin o ananı var ya bir hoplatırım. Motherfucker. Woman she wanna come and she can.
Svinina Bombardino.
Wanna high.
Liri li lari la. Pipi kiwi.
Oğlum bu var ya, çok eğlenceli geçiyor bu videolar. Bu brainrot videosu. Redman! Git lan! Bunda abi sıkıl sıkıl sıkıl. Skill şukul sıkıl duruyor mu aga?
Tetete saur. Nubini pizzanini.
Lan beni yanım gene.
Fluri flura.
Oh my god.
Li lari la.
Love.
Svinina bombardino.
Severina Bombardino, cama. Cappuccino assassino, cappuccino assassino, cappuccino assassino.
Nubini pizzanini. Tetete saur.
Abba. Abba. Abba bana dakika.
Tetete saur.
Bana danıştırmak istiyorum. Tamam mı?
Tetete saur.
T T T T sahur.
Tetete saur. Tetete saur. Trippi.
Tim Cheese.
Tetete saur. Nubini pizzanini. Nubini pizzanini. Saur. Tetete saur.
Aga bunu almam lazım. Aga T T T sahur.
Tetete saur.
TTT sahur almam lazım. Hadi. Geldi mi? Geldi mi? Yeah! <laughs> Motherfucker'lar! Çık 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 çık. Oo, <laughs> oğlum çok iyi aldık. Çok iyi aldık. İşte bu, işte bu. İşte bu, çok iyi aldık. Çıkmasam çok büyük ihtimal çalacaktı o şerefsizler. Neyse tamamdır tamamdır. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Çok iyi çaldık abi, tamamdır. Mis. Mis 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 mis. İşte bu ya. İşte bu be. İşte bu. Çok iyi. Abi bu nasıl bir şanstır? Bu nasıl bir güzelliktir ya? Bak bak şu TTT Sahur'un güzelliğe bak. Diamond bir de ya. Abi müthiş ya. Oğlum neymiş şuna? Oy, bunu almam lazım.
Zombie tralala.
Bunu
Zombie tralala. Zombie tralala. Pipi kiwi.
İşte bu! <laughs> İşte bu! Bu nasıl bir şanstır be? Aslan! Of of of! Of! Bu nasıl bir güzellik? Bu nasıl bir şanstır? Bu nasıl bir şanstır? Abi aldığımız şeye bak. Zombi tralala. Oğlum 500K kazandırıyor lan. Secret hem de bak, secret. Of of abi hayvani bir şey bulduk lan. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz ha. Harbi çok iyi gelişiyoruz. Bak abi başka neyimiz var diyorum. Şu an en düşük şey getirin satacağım. Ha bak ondan önce TTT sahur aldık. Abi müthiş. Müthiş gidiyoruz ya. Hiç bu kadar şansımız yaver gitmemiş doğrusu. Hatta bir kere gitti, onu kaptırdık işte maalesef. Ne yapalım yani. Oha, bu herifte demek ki şey var. Zombi tralala. Ben abi birazdan... Aga! Hop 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 hop. Abi! Ah! Lan! Oğlum! Zombi tralala nerede? Kepi kim? Dur. Ya sıçarım böyle işe! Kapalıydı lan! Anasını... Kapı ben senin o avradını! Tamam mı? Senin o... Tüküreyim şerefsiz! İbne köpek evladı seni.
Gorillo watermelon drillo.
Anasına tükürdüğümün iti seni.
Chimpanzini bananini.
Şerefsiz ibne köpek. Ulan!
Trippi troppi.
Oğlum nasıl ya? Nasıl?
Bandito bobritto. Berry berry bicus dicus bombicus.
Dur dur, bunu almam lazım. O ses nereden geldi? Ha oradanmış. Ha burada.
Gorillo watermelon drillo.
Ya nasıl olur ya? Lan oğlum!
Coco fanto elefanto.
Kilitliydi. Ulan kilitliydi. Nasıl alıyor bu şerefsiz ibne köpek pislik anasına tükürdüğümün evladı ya? Nasıl?
Coco fanto elefanto.
Nasıl alıyor?
Coco fanto elefanto.
Oha. Oğlum bu ne lan? Los Tralaleritos var. Los Tralaleritos.
Tim cheese.
Oha. Oğlum Los Tralaleritos var.
Aga bunu kullanacaksın. En iyisi bu. Tragalos, Tralalitos çalmış. Abi şu Brainrot God'ı çalalım bir.
Alessio.
Hay anasını avradına tüküreceğim ya. Aa! Allah kahretsin, herkes bir şey mi çaldı ya? Nasıl? Ama kârdayız yine. Brainrot God aldık, hem de 85K veriyor yani. Olsun, yine de kârdayız. Sıkıntı yok. Böyle yarramlarla uğraşıyoruz. Ne yapalım? Şunun bir şeyini, Rhino Tosterito'sunu alırsam çok rahat edeceğim şu şerefsiz ibne köpek evladını.
Rhino Tosterino.
Hadi bakayım. Tamamdır, çok iyi. Oh. Ya abi ama o Secret Zombie Tralala'nın çalınmasının imkanı yok. Onu anasına tükürdüğümün şerefsiz ibne köpek bir hilecisi yaptı. Onu anasına tükürdüğümün ibne köpek bir hilecisi yaptı ama onu biliyorum. Onu çok iyi biliyorum. Net biliyorum. Bak benim TTT savurumu kesin bu orman çocuğu çaldı. Bu orman çocuğu çaldı. Anasını tükürdüm. Çünkü başka kimse TTT sahuru yoktu. Bu şerefsiz ibne köpek evlat çalmasaydı benimkini. İşte.
Pipi Potato.
Anasını tükürdüğümün köpek iti. Anasına tükürdüğüm. İşte. Pipi potato. Gel. Gel kardeşim. Nasıl? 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 Vurulmuyor. Nasıl vurulmuyor? 50 kere vurdum lan. Anasını tükürdüm. Şerefsiz köpek. Allah'ın belası tipsiz, suratsız, yüzsüz it. Yarrağımın anasını evladını sevdiğimin. İnşallah o ananı mezardan çıkarırlar da bir güzel.
Ben bu anasını sevdiğimi taktım ben.
Quivioli Ameleonni.
Bunun ben anasını avradını seveceğim ben bu şerefsiz köpek ibne. Pis evladının. Taktım ben bunu. Var ya, benden çaldığı her şeyi geri çalacağım. Önce TTT Sahur. Hatta sonra Alessio çalacağım lan. O piyanolu at kafayı da çalacağım. Ben bu anasına tükürdüğüme taktım mı?
Leru leru lerule.
Yere git lan.
Pandaccini bananini. Leru leru lerule. Leru leru lerule. Pandaccini bananini. Pandaccini bananini. Leru leru lerule. Pandaccini bananini.
Çocuk senin o ananı bacını sülaleni. Anasına tükürdüğüme bak. Ölmüyor, görüyor musun? Ağzına sıçtımın iti. Ağzına sıçtımın itini görüyorsun değil mi? Ölmüyor anasına tükürdüğüm. Beklesin, ben o yarrağım kafasını şeylerini çalacağım. Beklesin o yarrağımın evladı.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Aga tamamdır. Şunu şeyi bir
Trulimero trulicina. Cavallo virtuoso.
çalalım. Tamam, bu zaten benimdi. Evet abi, bu da göremesin. Tabii benim nereye gittiğimi, nereden geldim falan. Filan. Evet aga. Tamamdır. <laughs> Ne oldu lan şerefsiz dolandırıcı köpek seni. Ah. Ha anasına sıçtım. Ha anasına sıçtım. Ne oldu? Anasına sıçtım. Ha anasına sıçtım. Ha? Ha ne oldu? Çalamadım mı? Anasına sıçtım.
Ne oldu? Çalamadı, gördün mü? Çalamadı, anasını sıçtım.
Tetete saur. Frigo camelo. Tetete saur. Tetete saur.
Ben seni rahat bırakmayacağım ama. Bütün oyun boyunca rahat bırakmayacağım seni.
Chimpanzini bananini.
Anasını sıçtım köpek iti ya. Aga bak şurası açılsın. Aa. Dur bak, görünmezlik açtım da dur bakayım. Tam burada ışık var. Bakayım kaç dakika olmuş. Video başlatalı. 21 dakika. Oha, bayağı olmuş ha. Ule dikus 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 dikus. Ne ara geldik dedim orman.
Salamino pinguino. Salamino pinguino. Salamino pinguino. Salamino pinguino.
Salamine penguene bu kadar kendine göre iyi bir şey diyeceğim de yok.
Salamino pinguino. Salamino pinguino. Salamino pinguino. Leru leru lerule.
Bombardiro crocodilo.
Aga bir tane daha bundan koyalım. Bir tane daha bundan. Bir tane bundan. Aha. Aga şu an tam zamanı. Ya. Dur. Neyse hiç sıkıntı yok. Ben bunu da çalarım.
Cavallo virtuoso.
Ben bunu da çalarım bu şerefsiz ibne köpek evladından. Aa! Ya! Bir tane de balerina cappuccino götürek. Bari. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Tamamdır. Ha, sen benden bir şey mi çalacaksın yar? Ha, anasını tükürdüğümün iti seni. Ha? Ha? Oh neyse dostlar. <laughs> Gerçekten sinir dolu, gerçekten inanılmaz şeyler kaybettiğimiz, sinirden gebereceğimiz bir video oldu gerçekten. Evet, video izleyen herkese gerçekten çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu seriyi daha devam ettireceğim. Bye bye.